Bir saniye. Nasılsınız aşkolar? Aşkolar, makyaj time. Size çok güzel püf noktalar vereyim. Ha. Mükemmel ötesi. Evet. Saniye. Selam. Hemen kamerayı küçük bir aksaklık olduğu için kamerayı biraz geç açacağım. Hemen 5 dakikanızı rica ediyorum. Dünyanın en can <laughs> gelmiş ke. Uhu. Yani en iyi canlısı aşkım. Abi bir sürü olay oldu bugün lan. <laughs> Ya bana kalpsiz canavar diyorlar. Çok sinir. Hiç umurumda değil bu arada ben de öyle. Şu anda açıyorum. Açıyorum. Şey gibi oldu. <laughs> Evet. Bir saniye ayarlamam gerekiyor. Hı. Ay sanki süsleniyorum buna. Hah. Şimdi. Selamünaleyküm. Of. Ne kadar da çirkinim. <laughs> Evet. Bugün yağmurla makyaj. Ha, bakım zamanı. Evet. Şu anda çantamda kitap yok. Hiç kitap yok arkadaşlar. Ben kitap götürmüyorum. Çünkü bize deneme oluyor o yüzden. Size şu anda şeylerimi göstereceğim. <laughs> Evet, doğal güzel. Evet. Ama <laughs> Halişko'yla şıkladım bu arada. Aşırı yakışıyorlar. Her şey geç kalıyoruz. Evet. Evet. Şimdi buraya var. Aç. Bu baksana rengi aşırı tatlı bence. Ama süre. Ben bir ara sürmüştüm, tamam mı? Her şey geç kalıyoruz. Ayna var. Bu ayna çok kullanışlı bence. Diye. Ama çok tatlı aynalar var yani. 18 kişi mi? Evet. <laughs> Küfür etmiyoruz. Çok ayıp bir şey. Bunu ayna gibi kullanın bu arada, haberiniz olsun. Ay of.
Bu arada arkadaşlar yani highlighter yani ne highlighter lan? İşte maskara çok sürme yani, böyle kirpik kıvırın, anladınız mı? Böyle çok az maskara ve çok kirpik. İşte kirpiği kıvır ve mükemmel oluyor. Evet, şu anda evde tekim. Ay, yapamadım. Bak şimdi. <laughs> Her şey geç kalıyoruz. Evet, biz bugün merkeze geç kalacağız. Hiç yani çok gerek bizim sınıf var abo, herkes makyajlı abi. Bir tane kız yok, makyajsız kız yok yani, bulamaz. Nerede bu? Bulamıyorum. <laughs> Buldum. Ucuna. Ya bu ayna da çok dandik çıktı. Ayna dedim bu arada şey. Yani. Her şeye geç kalıyoruz. Bunu mu sürsem ya? Bunu. Çok azıcık. Azıcık arkadaşlar. Böyle çok hani aşırı çok yapmayın yani. Aşırı çok yaparsanız kötü duruyor. Yani aşırı böyle bizim bir tane kız var tam sınıfta. Dedikodu yapıyormuş gibi ola. Abi her yerine makyajlı yani. Kızın makyajsız bir yeri yok. Anladınız mı? Yani siz de öyle olmayın bence. Çok makyaj iyi değil arkadaşlar. Ben çok yapmıyorum yani. Aşırı yapmayın o yüzden. Abla tavsiyesi. <laughs> Abla tavsiyesi. O yüzden kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Kullanmayın. Ben buradan da göremiyorum. Aynadan bakmak zorundayım. Nasıl görün? Her şey. Ay yine bak niye yazılmıyor? Bak adım gibi benim şu anda yazılmayacak. Açamıyorum. Eğer yazamıyorsunuz benim son videoma gelin, ben yazamadım Can'da diyebilirsiniz. Ben de ya da sorunu bilen varsa bana söyleyebilir. Ay şurada hep kalmış. <gasps> Dur bir saniye. Bu ne lan? Lan! Siz şu anda göremiyorsunuz ama.
Şaka falan yapıyorsun abi. <gasps> Lan ne oluyor? Lan saçım mı dökülüyor? <laughs> Ay saçım dökülüyor. Şaka yapıyorum. Tabii ki de inşallah saçım dökülmüyordu yani. Lan. Ya neden hiç kimse yazmıyor? Aa, sinirim bozuldu. Ay şurada git ya. Aa, sinirim azabımı bozma. Azabımı bozuyor. Evet. Gloss. Ya gloss çok istiyorum ama param yok işte. Ay düşüyordum. Döküyordum. Dökersem şu anda ben ölürüm yani. O kadar arkadaş. Bunu sürerken bak şimdi. Ay çok ağzımı açıyorum. Bak bunu sürerken böyle çok kötü bir tat geliyor yani. Ben o tadı çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum aslında. Çok iyi parlattı aslında. Şimdi bunu yaymak gerekiyor. Çok az süreceksiniz. Çünkü sırrı az sürmek. Çok kötü durdum. Yani bunu kullanın bence. Jel daha mantıklı. Çünkü ben her sürdüğümde beceremiyorum. Yani bakın. Bak. Dur. Geçmemiş. Ay Allah'ım şükür olsun ya Rabbi. Ya Rabbi sana geliyoruz. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Şöyle kaşlarımızı düzeltmek için yani bakın. Şöyle.
Oha. Çıkabiliyormuş. Seni de hiç sevmem. Okey ta. Ay, teşekkürler beni sevmediğin için. Çok mutluyum şu anda. Beni sevmeyebilirsin kardeşim yani. Ben insanları zorla sevmetmem mesela. Ama çok güneş görüyor. Bir insan hiç kaşını tarır mı? Ben tarıyorum. Çünkü bak şimdi kaş saç gibidir. O da taranmayı hak ediyor yani arkadaşlar. Bence hani çünkü o da taranmayı hak ediyor. Çok güzel oldu. Ne kadar da çirkinim. Oo. Gülemiyorum da. Sinirim bozuldu. <gasps> Ay çok çirkinim. Zaten hiç kimse yazmıyor. Şimdi bir yerden sonra yazmıyorlar. Bakayım kaç aboneymişsin. Beni linçleyen şahıs. Seni bulacağım bu arada. Merak ettim. Videolarını izleyeceğim. Hiç kanalıma yorum yapmadım mı? Yaptım mı? Onu bilmiyorum. Kesin böyle random geldin. Hadi görüşürüz. Aşkolar. Ay! Düşüyordum. Az kalsın çok kötü bir şey yaptım. Görüşürüz. <laughs> Allah yine başladı bizim mesai.